Galatasaray, uzun yıllar Real Madrid'de forma giyen bir İspanyol yıldızı radarına aldı. Türk kulübü, şu anda P S G'de oynayan eski Real Madrid oyuncusu Marco Asensio'yu hedef olarak belirledi. Marco Asensio, Galatasaray tarafından hücum hattındaki ihtiyacı karşılamak için uygun bir seçenek olarak görülüyor. Asensio, hücumun her iki kanadında da çok iyi oynayabiliyor ve orta saha oyuncusu olarak da öne çıkıyor. Real Madrid'de büyük bir çıkış yakalayan Asensio, P S G'de ise yirmi sekiz yaşındaki İspanyol oyuncu yeterince forma şansı bulamıyor. P S G, Asensio için yirmi milyon euro civarında bir bedel talep edebilir. Asensio'nun Real Madrid'de oynadığı dönemi hatırlıyorum. Yedek oyuncu olmasına rağmen olağanüstü bir futbolcuydu. Bana göre Galatasaray için harika bir transfer olur. Bundan hiç şüphem yok.